Veya şöyle birbirlerine giderlerse ne olur arkadaşlar bakalım. Şimdi bu taraf kamu tüzel kişilik. Bu taraf kamu tüzel kişilik. Bir kamu tüzel bir kamu tüzele ya da bir kamu tüzel bir kamu tüzele, bir kamu tüzel bir kamu tüzele, bir kamu tüzel bir kamu tüzele giderse bir kamu tüzel, bak bunların tamamı kamu tüzeldir. Kamu tüzel kişilikler birbirini denetlerse aman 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 ne denetim olur? İdari vesayet denetimi olur. Hocam YÖK kamu tüzeldir. Üniversiteyi denetlerse başka bir kamu tüzeli denetliyor. İdari vesayet. Türkiye Barolar Birliği Başkanı gidip Ankara Barosu'nu denetlerse ikisi de kamu tüzeldir. İdari vesayet. Büyükşehir Belediyesi belediyenin normalini denetlerse ikisi de kamu tüzeldir ve idari vesayet olur. Belediye köyü denetlerse ikisi de kamu tüzeldir, idari vesayet olur. Bakalım. RTÜK TRT'yi denetledi, idari vesayet. YÖK üniversiteyi denetledi, idari vesayet. Büyükşehir Belediyesi belediye denet. Bak İstanbul Büyükşehir Kadıköy Belediyesi. Şimdi normalde sen bunu bilmesen hocam yukarıdan aşağı indi hocam. Bu hiyerarşik denetim olmalıydı. Bize böyle anlatmışlardı. Hayır. İkisi de kamu tüzeldir. İki kamu tüzel arasında hiyerarşi olmaz. Ne denetim olur? İdari vesayet. %100 tutuyor hocam. Şaşmaz. Şaşmaz ona göre. Belediye köyü denetledi. İkisi de kamu tüzeldir, idari vesayet. İl Özel İdaresi belediyeyi denetledi. İkisi de kamu tüzeldir, idari vesayet. Bak hocam bak burada İl Özel İdaresi köye gitti. Kamu tüzel kamu tüzele gitti değil mi? Türkiye Barolar Birliği İzmir Barosu'nu denetledi. İkisi de baro baro, ikisi de kamu tüzel. Kamu tüzeller birbirine giderse idari vesayet denetimi olur. Şimdi değerli arkadaşlarım ben o kağıdımı geri getiriyorum ve size şuradan bir şey gösteriyorum. Olay bitiyor. Şimdi hazır olun, tamam mı? Kağıdımız geri geldi. Evet süper, ekranda görünüyor, harika. Şimdi hocam izle izle izle, tamam. Bak farklı bir kalemi aldım elime. Şimdi çiziyorum böyle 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 böyle. Bucağı da içine alıyorum. Hop. Ne dışarıda kaldı? Ne dışarıda kaldı hocam? Bölgesel kuruluş, tamam mı? Dikkat et. Şimdi bu tarafı böyle hop komple alıyorum. Bölgesel kuruluşu da alıyorum ama içine hocam. Şöyle. Burası ve bölgesel kuruluş, tamam. Bu taraf bak sağ elim sağ. Şu an kalemi tuttuğum elim sağ elim, tamam mı? Sağ taraf kamu tüzel kişilik. Bölgesel kuruluşu kapatıyorum. Bunlar da kamu tüzeldir. Şu sol taraf devlet tüzel kişilik. Tamam. Süper. Al sana kamu tüzel. Tablo ezberledin mi? Kamu tüzeldir değildir de çıktı. Tamam. Arkadaşlar devlet tüzel kişilikler şuradakiler, sol taraftakiler sağa kamu tüzele denetime gelirse bunun adı idari vesayet olur. Örnek bakan geldi pat belediyeyi denetledi. Devlet tüzel kamu tüzeli denetlerse idari vesayet ya da sol sağa giderse idari vesayet olur. Tamam. Tut aklında. 2. Buradakiler hepsi kamu tüzeldi değil mi? Çok özür diliyorum. Çok özür diliyorum. Şuradakiler hepsi kamu tüzeldi değil mi hocam? Şuradakiler.
O zaman bir kamu tüzel bir kamu tüzele giderse ne denetim olur? İdari vesayet. Mesela İl Özel İdaresi belediyeyi denetledi. İdari vesayet. Çünkü ikisi de kamu tüzeldir. Büyükşehir Belediyesi bir belediyeyi denetledi. İkisi de kamu tüzeldir, idari vesayet. Tamam. YÖK üniversiteyi denetledi. İkisi de kamu tüzeldir, idari vesayet. Tekrar ediyorum. İdari vesayet iki yerde var. Soldan sağa gelirseniz idari vesayet. Tablo gözünüzün önünde sürekli getirin. Sağdakiler birbirine giderse yine idari vesayet. Tamam. Soldakiler birbirine giderse hiyerarşik denetim. Tekrar ediyorum hocam. İzle. Tamam. İzle ve olay bitirelim. Sol taraftakiler ne kişi? Devlet tüzel. Birbirlerine giderlerse ne denetim? Hiyerarşi. Sağdakiler ne kişi? Kamu tüzel kişi. Birbirlerine giderlerse idari vesayet. Bak bunlar gitse birbirine çay içmeye gitse hiyerarşi. Bunlar birbirine kahve içmeye gitse idari vesayet. Hiyerarşi, idari vesayet. Sonra buradakiler buraya şalgam içmeye gelse, şuradakiler şuraya şalgam içmeye gelse idari vesayet. İdari vesayet iki yerde. Buradan buraya gelsen idari vesayet. Bunlar birbirine gitse idari vesayet.